Değerli dostlarım, hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle gram altın ve ekstra olarak arkadaşlar ons altını inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Geçen gün e, Başkan Trump'ın bir e, söylemi vardı. E, BRICS ülkelerinin arkadaşlar, BRICS de diyebilirsiniz. <laughs> Ben tam bunu telaffuz edemiyorum. Ha bu arada açıklama kısmına sevgili arkadaşlar e, sosyal medya linklerimizi bırakacağız. Dileyen arkadaşlar oradan takip edebilir. E, Başkan Trump dedi ki yüzde yüz gümrük vergisi getirebilirim. Ardından arkadaşlar e, dolardaki hareketlilikten dolayı özellikle e, D X Y'de yani A B D kurunda ciddi bir yükseliş, bir güçlenme hareketi sonrasında ons altın tarafında belirli bir oranda bir satış yedik. Nerede? Burada arkadaşlar bakın. Buralarda ciddi bir satış yedik Trump'ın söylemleri sonrası. Ancak bakın altın arkadaşlar bu söylemler olsa bile düşmüyor arkadaşlar. Ons da çok ciddi düşmüyor. Ee, bunun yanında arkadaşlar ekstra olarak e, gram altın da çok ciddi büyük düşüşler yaşamıyor. Neden? Çünkü arkadaşlar bölgesel kriz hala devam ediyor ve bu krizin etkileri bir günde bitecek diye bir e, görüntü yok. E, ancak belirli bir oranda gram altın, pardon dolar tarafındaki baskının devam etmesinden dolayı altında bir yukarı yönlü fiyatlama yok. Ancak bu altınlarımızı satalım, e, kaçalım anlamına gelmemeli. Yani ben şahsen, bu tabii kişisel fikrim, yatırım tavsiyesi kesinlikle değil. Ben düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendiriyorum. Ons altında özellikle arkadaşlar iki bin beş yüz yetmiş beşli bantlar güzel alım hatları olarak karşıma çıkıyor. Ee, şu anda ancak onsta bir al sinyali yok. Hala sat sinyali devam ediyor. Ee, bakın ons nereden sat vermiş görüyor musunuz? Benim indikatörüm muhteşem indikatör. Buradan sat vermiş. Tam Kelt kanalının üzerine attıktan sonra güzel bir satış yemiş. Ardından tekrardan dipten iki bin beş yüzlerden alış verip arkadaşlar buradan tekrardan satış sinyalleri vermiş. Genelde ben Kelt'e yaklaştığımda yani kanala satış veriyorum arkadaşlar. Sarının üzerine atmadan, iki bin altı yüz ellilerin üzerine atmadan yeni al gelmeyecek. iki bin altı yüz elli onsta attıktan sonra yeni alışlar gelebilir ta iki bin yedi yüz yirmi üçlere kadar. Aksi halde arkadaşlar e, Sayın Trump'ın e, arkadaşlar Trump biraz da A B D'ci, yani A B D dolarını güçlendirme taraftarı. A B D doları güçlendiğinde ons altın satış yiyor. Şayet Trump'ın böyle söylemler olursa gerileme e, elbette mümkün olabilir. Ancak benim uzun vadede yön e, tahminim yukarı e, olarak e, revize edebiliriz. Gram altına bakalım. Ben genelde gram altın analizi yapmayı seviyorum. Sizler için ons altın analizi sadece yaptım. Benzer zaten grafikler. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar gram altında da şu anda bakın bu bizim bir kanalımızda hatırlarsınız. Kanalın üst bandına tekrar kendini atmaya çalışıyor. Ee, çok muazzam yerden al sinyali vermiş. Bakın görüyor musunuz indikatörüm? iki bin sekiz tam diplerden yani Mü-, muhteşem bir al vermiş. Burada da sat vermiş. iki bin sekiz yüz ellilerde al veren indikatör iki bin dokuz yüz ellilerde yani yüzde beşlik bir marj ortalama vermiş. Yuvarlıyorum.
E, ancak şu an bir al sinyali yok. Benim tahminimce iki bin dokuz yüz altmış dokuzlardan sonra, yani iki bin dokuz yüz yetmişin üzerinde kapanışta, yani burada yüzde bir daha yükseliş sonrası bir al sinyali gelecek. E, üç bin yirmi altılara kadar bir hareket, ivmelenme görebiliriz gram altın tarafında. E, dediğim gibi Trump'ın söylemleri bu şekilde olsa bile arkadaşlar, e, yön hala gram altında yukarı doğru gözüküyor. E, alım bölgelerim olarak değerlendireceğim nokta iki bin sekiz yüz kırk dört bandı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani iki bin sekiz yüz kırk beş iki bin sekiz yüz elli bandını alım aralığı olarak değerlendiriyorum. Yani bu banda gelirse ben buradan bir alım yapmayı hedefliyorum. Satım bölgelerim ise üç bin yirmi dokuz üç bin elli arası da benim satış bölgem olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda al sinyali yok. Ancak iki bin dokuz yüz altmış dokuz iki bin dokuz yüz yetmiş bandı sonrasında al sinyalleri gram altında günlük olarak da geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Uzun vadede ise gram altında herhangi bir e, revizem yok. Benim e, düşüncem şahsen yönün e, yukarı yönlü olmaya devam edeceği. Tabii Başkan Trump Ocak yirmide görevi devralacak. E, görev devraldığında ne söylemde bulunacak onu tahmin edemiyorum. E, yani neler yapacak dünyada. E, bundan dolayı o zamana kadar e, beklenti yönü artı. Ancak e, geldikten sonra yapacağı konuşmalar altında o zaman etkili olabilir. Onu o zaman hep birlikte göreceğiz sevgili dostlar. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ancak gram altın tarafında özellikle Başkan Trump'ın başkanlık yaptığı dönemlerde Biden'a nazaran gram altında ciddi yükselişler meydana geldiği gözlemlenmiş. E, borsada ise düşüşler Başkan Trump döneminde gözlemlenmiş. Daha önceki dönemde Biden döneminde ise gram altında ciddi bir yükseliş son dönemlerde bölgesel krizden dolayı yaşanmış arkadaşlar. Ancak borsalar daha fazla yükselmiş Başkan Biden döneminde, bilginiz olsun. Ancak benim düşüncem gram altında hala yönün yukarı olacağı. Tam da ezan okuyor arkadaşlar bu arada. Ee, videomuzu da kapatalım. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, sosyal medyadan beni takip edebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler sevgili dostlar.